1 Ağustos 2020 Sakarya ili Karasu ilçesi Kuzuluk Mahallesi Namazgah mevkiinde Polat Baş amcamızın, Şehit Ahmet Baş'ın babasının yerindeyiz ve şu anda sizlere anlatmak istediğim ne? Fındık. Fındığı 2 ay önce Karasu fındıkçı esnaflarından Ali Sarıoğlu'yla konuştuğumuzda fındığın fiyatının 21,5-22 lira civarında olması muhtemel gözüküyor. Fındığı emanette olanlar fındıklarını bozdurmasın, satmasın demişti ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan da geçtiğimiz hafta fındığın taban fiyatını 50 randımanlık fındığın 22,5 lira olarak açıkladı. Evet, yaklaşık 20 gün sonra fındık toplanılmaya başlanacak ve fındığın hikayesi aslına bakarsanız 12 ay boyunca devam ediyor. Bunun bulunduğumuz noktadaki tarihteki en son aşaması ve bu aşamadan sonrasında görmüş olduğunuz gibi eğer bakarsanız bağ, bakmazsanız dağ olur dedirtecek bir düzeni var fındığın. İlaçlaması var. Hemen şöyle çavrelerinin daha sonradan alınması var fındığın yere dökülüp de toplanırken. Yine ilaçlanmasının haricinde daha rahat toplanılması için tırpan yapılması gerekiyor ki zeminin güzel olması için. Bunların birçok çalışmaları olduğunu da size söyleyebilirim. Yani fındık oldu dalında gidip toplayalım da bunun satalım parasını alalım demek gibi bir durum yok. Ve gördüğünüz gibi fındıklar şu anda olmuş durumda ve artık gelişimini, doluluğunu yapma aşamasında. Yaklaşık 20 gün daha fındıklıkta fındıkların bakımı ve dibinin temizlikleri olmaya devam edecek. Evet, fındık 22,5 lira oldu ama fındığın toplama aşamasındaki masrafları da var. İlaçlama, gübreleme gibi. Ve fındık toplanması için kendi yerli halkımız yetmediği gibi her yıl doğudan, İç Anadolu'dan fındık toplamak için yövmeyeciler de geliyor. Evet, bizim ilçemizde, Karasu ilçemizde, bölgemizde fındıkçılarımız yılın 12 ayı mümkün mertebe fındıklıklarını halı saha modunda temizliklerini yapıyorlar. Gördüğünüz gibi girin içine top oynayın denecek kadar temiz bir durum. Evet, bu açıdan baktığımız zaman fındık ve fındıkçılık 20 gün sonra sahaya inecek olan fındığın fiyatı 22,5 lira 50 randıman fındığın.
Ve bununla beraber bu sene sıcakların da yoğun olduğunu görmekteyiz. Fındık toplamak da öyle çok kolay değil. Daha çok dalından tek tek toplanan fındık, kopartılıp toplanan fındık. Bazı yörelerimizde ise, Kurudere gibi mahallelerimizde ise nasıl yapılıyor? Bu fındık sonuna kadar, Ağustos'un sonuna kadar bekletilip daldan sirkeleyerek düşmesi ve sonra yerden toplanarak ve bu toplamadan sonrasında fındık kurutuluyor. Hemen akabinde makineye vuruluyor. Tanesi kurutuluyor, çuvallanıyor. Ya satılıyor ya da fiyatı biraz daha yükselir diye bekletiliyor ya da fındık tüccarlarına teslim ediliyor. Şimdi fındığın oluşumuyla ilgili sizlere bilgiler verdik ve fındık yeşilini görmek ve bu fındığın da yeşilini yemek herkese de nasip olmaz diyoruz ve Karasu ilçesindeki fındık ve fındığa dair gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fındık kendisini tamamlamış durumda ve yeşiliyle, güzelliğiyle biraz bağırsakları bozabilir. Onun için yeşil fındığın çok yenmesi de tavsiye etmiyoruz. Evet, yani fındığın aşamalarını ele alırsak, şimdi fındık toplanacak. Bir dahaki seneye hasat zamanına kadar 12 ay boyunca da çalışmalar yapılması gerekmekte. Ve Türkiye'deki fındık oranı da dünyadaki fındık oranının çoğunluğunu tutmakta. Bu sene Cumhurbaşkanımız fındık konusunda vatandaşlarımıza çok güzel müjdeler verdi. Fındığın inşallah gerileme dönemi olmayacak ve bu mahsuller paraya dönüşecek. O para ailelerimize, çiftçilerimize gelir kaynağı olacak. Yine o parayla esnafımızın döngüsü sağlanmış olacak. Sakarya ili Karasu ilçesinden siz takipçilerimize fındık ve fındıkla ilgili gelişmeleri aktarmış olduk. Ve yine dışarıdan gelecek olan, evet, neyi anlatmak istedim? Son bir tırpan yapılacak. Bu otlar da buradan alınacak, kesilecek, biçilecek. Evet. Diyelim ki il dışından gelen yövmeyci dediğimiz işçiler olacak. Bunlarla ilgili de öncelikli olarak bu işçiler önce kime gelecek? Cihan Emre'ye geliyorsa Cihan Emre bu işçilerinin sayısını, adetini, kalacak olduğu yeri belirleyecek, söyleyecek. Kime? Muhtara. Muhtarımız İlçe Sağlık Grup Başkanı'na Diyarbakır'dan fındığımı toplamak için gelen 15 kişilik işçi grubunun Karasu'ya geldiğini beyan edecek. Kendileriyle ilgili 3 günlük bulundukları tahsil edilen evlerinden, bahçelerden çıkmamak üzere 3 günlük karantina kapsamı olacak. Eğer şikayetler varsa ona göre Sağlık Grup Başkanlığı bünyesinde de kendilerine bilgiler verilecek. Evet, fındıklar deli sava veya yerli fındık veya Giresun fındığı olarak çeşit çeşit fındık çeşitleri var bölgemizde. Ve görmüş olduğunuz gibi çok rahatlıkla bu fındığımız şu anda olma aşamasını tamamlamak üzere ve çok güzel bir şekilde de kırıp yiyebiliyoruz. Evet, kimin bahçesindeydik? Polat amcamızın bahçesindeyiz. Şehit uzman çavuş Ahmet Baş kardeşimizin emekli polis memuru babası Polat Baş amcamızın hem bayramını kutlamaya geldik anne ve babamızın diyebilirim. Hem de burada bu güzellikte sizlerle beraber olduk. Polat amca, tekrar bayramı mübarekli olsun.
Sağ olasın kardeşim. Hoş geldin. Sefa geldin.
Hoş gördük. Şimdi fındığı biraz anlatayım istedim takipçilerimize. Hep çikolatalarda yiyorlar ya.
Çok güzel.
Bunun başlaması ve nereden ne zamana kadar nasıl olduğunu biraz anlatayım istedim.
Evet, doğru.
Top sahasında futbol oynanacak gibi tertemiz bir fındıklık yapmışsın amca.
Doğrudur. Doğrudur.
Fındığı şimdi toplayacağız.
Evet.
Bitecek. Ve bir daha çalışmalar ne zaman başlayacak? Yani gübrelemeyle mi başlayacak? Neyle başlayacak?
Hayır, gübremeden değil. Şu anda fındık mahsulünün zamanı olduğu için fakat fındık şu anda olgunlaşmış değil.
Evet.
Şu anda toplanmaz. Topladığın zaman bu fındığı serip, kurutup çuvala koyduğun vakit bu fındığın içi kaybolur gider. Bürüşür gider.
Gider.
Gider. Randıman diye bir şey arama onda. Fakat Ağustos'un sonuna doğru 20'sinden sonra, 25'inden sonra daha doğrusu toplanır da mahsul hasat edilirse o zaman randımanlı olur.
20'sinden sonra.
Fındık mahsulü toplama işi bittikten sonra yapılacak ilk iş fındığın ince filizi vardır. Evet, filiz, yeni çıkan filizler de alınır ama şimdi bizim yani çiftçi kardeşlerimiz, ben de dahil olmak üzere bu sene erken aldık.
Dibindeki yeni biten filizler. Evet. Evet.
Erken aldık ama bittikten sonra fındık bunun içinde bazı dallar var alınacak.
Evet.
Kesilecek dallar var. O dalların ayıklaması yapılır.
Evet.
Ayıklama bittikten sonra temizliği yapılır. Temizliğinden sonra artık mevsim kış oluyor zaten. Bahara doğru normal filizini alırsın.
Evet.
Yani bahara doğru tabii filiz temizliği başlar.
Bir temizlik başlar yine.
Onu yaparsın. Yaptıktan sonra filiz işin bitti mi fındığın nesidir? Yani oraya gelmeden gübre işi vardır.
Evet.
11. aydan sonra gübresi, ondan sonra filizi, filizinden sonra artık tırpan işleri, altının temizliği, temizliğinden sonra artık yine gene döndük başa.
Müzliği.
Yani mahsulün, fındığın toplama mahsulü.
Gübre atımı var, ilaç atımı var.
İşte onu attıklardan sonra onları gene mahsule dönüyoruz abi.
Evet, sonra tekrar mahsule dönüyoruz.
Ama meşakkatli bir iş yani.
Evet.
Dışarıdan görüldüğü gibi bir iş gibi değil yani.
Gibi değil. Yani Ağustos'un 20'si oldu, gideyim fındığı toplayayım, satayım, parayı cebime koyayım değil.
Yok. Değil.
Hepsi bir telaşa.
Değil. Ha, şu anda mesela başlayan belki de vardır. Duyuyoruz sağda solda.
Evet.
Toplayanlar var ama şimdi siz de bakın bunu kırıyorsun içinde.
Evet.
Var içinde tamam ama kuruduğu zaman
O şeydi. Bir de Polat amca, bölgemizde Giresun fındığı, sivri fındık, yani tek bir fındık çeşidi yok.
abi yok. Bak şimdi bizim kendi bahçemizde yomra fındığı var, sarı yağlı var, deli sava var, arı fındığı var.
Evet.
Ondan sonra başka ne var? Sarı yağlısından var.
Nasıl var?
Yani karışık fındık. Tek tip fındık Karasu'da yok.
Yok.
Tek tip fındık Karasu'da yok.
Evet. Bu sene 22,5 lira bir fiyat verdi Sayın Cumhurbaşkanımız.
Evet.
Bu konu tatmin edici mi?
Abi şu anda normal. Normal. Allah razı olsun yani.
Evet.
Eskiye nazaran çok güzel.
Çok iyi diyebiliriz.
Çok güzel.
Beklenen bir fiyat mıydı?
Doğrudur abi. Doğru.
Beklenen bir fiyat.
Doğru. Beklenen bir fiyat.
Evet, fındık üzerine değerli büyüğümüz Polat Baş amcamızla sizlerle beraber olduk.
Evet.
Hepinize iyi bayramlar. Fındık mahsulünüzü de hayırlısıyla toplayıp yeme imkanını Allah-u Teala hepinize versin diyoruz.
Ben sizin vesilenizle de tüm şehit ailelerine buradan bayramını kutluyorum. Şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Kahraman gazilerimize de acil şifalar ihsan ediyorum.
Allah razı olsun.
Sağlıcakla kalın.